Sarayiçi Er Meydanı'nda Dualı Çayır'da yapılan açılış töreninde Edirne Belediye Bandosu'nun eşliğinde saygı duruşunda bulunarak İstiklal Marşı ile Kırkpınar Marşı okundu. İstiklal Marşı'nın okunması sırasında altı yüz elli sekizinci Kırkpınar Başpehlivanı Ali Gürbüz bayrağı göndere çekti.
Eyvah heyecandan ölür gibiyim Edirne Kırkpınar Er Meydanı'nda. Edirne Kırkpınar Er Meydanı'nda.
Program açılış konuşmalarıyla devam etti. Kırkpınar Yağlı Güreşlerinin efsane ağası, on bir yıl Kırkpınar ağalığı yapan ve ebedi olarak üç altın kemerin sahibi Seyfettin Selim, burada yaptığı konuşmada altı yüz altmışıncı Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşleri'nin hayırlı olmasını diledi.
altı yüz altmış Kırkpınar'ımızın hepimize hayırlı olmasını diliyorum. Biliyorsunuz geçen sene Kırkpınar yapılmadı ama her şeyde bir hayır vardır. Geçen sene Kırkpınar Marşı'nı yazan Beyaz hocamız, çok değerli kardeşim, gerçekten gönlüyle her şeyle ağalık yapan İbrahim Tekin kardeşim İpsala Güreş Ağası, baş pehlivanımız ve baş yazgımızı kaybettik. İnşallah bu sene biraz daha dikkat ederek Kırkpınar'ı hep beraber yapacağız. Kırkpınar er meydanı, erlerin çıktığı meydan. Ben de diyorum ki bizim pehlivanlarımız bize akşam güreşi yapacak. Hepimiz hayırlı uğurlu olsun diyorum. Saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.
Daha sonra söz alan Türkiye Güreş Federasyonu Başkanı Musa Aydın da bir buçuk yıl aradan sonra bugün tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşlerinde buluşmanın mutluluğunu yaşadıklarını söyledi. altı yüz altmışıncı Kırkpınar Er Meydanı'nda kol bağlayan bütün pehlivanlara başarılar dileyen Musa Aydın, altı yüz altmışıncı Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşleri'nin yağlı güreş camiasına ve ülkemize hayırlı olmasını diledi.
Bir buçuk yıl aradan sonra bugün hep birlikte altı yüz altmışıncı geleneksel tarihi Kırkpınar güreşlerimizin başlatmanın sevincini ve mutluluğunu yaşıyoruz. Bu Covid'li kritik süreçte özel izin veren Sayın Cumhurbaşkanımıza, Gençlik ve Spor Bakanımıza huzurlarınıza teşekkürlerimi arz ediyorum. altı yüz altmışıncı Geleneksel Kırkpınar Er Meydanı'nda kol bağlayan bütün pehlivanlarımıza, cazgırlarımıza, davul zurna ekibine, hakemlerimize ve Er Meydanı'nda görev yapan basın mensubu arkadaşlarıma başarılar diliyorum.
Edirne Belediye Başkanı Recep Gürkan da altı yüz altmışıncı Kırkpınar'ın gerçekleşmesinden dolayı yaşadığı mutluluğu ifade etti.
Çok arzu etmemize rağmen geçtiğimiz yıl maalesef altı yüz elli dokuzuncu Kırkpınar Yağlı Güreşlerini gerçekleştiremedik. Her şeyin başı sağlıktır dedik. İnsanın sağlığı her şeyden değerlidir, her şeyden kıymetlidir dedik. İstedik ki yağlı güreş altı yüz altmış yıllık bu Türk'ün ata sporu hiç ara vermeden devam etsin. Pehlivanlarımız yine Hazreti Hamza'dan aldıkları güçle dualı çayırlara çıkıp meydanı titretsinler. Mutluyuz, gururluyuz, heyecanlıyız. Türk'ün ata sporu olan, en eski sporu olan ve gelecekte yüzlerce binlerce yıl sürecek yağlı güreşimizi onurla, şanla, şerefle temsil etmenin haklı gururunu yaşıyoruz. Edirne'mize, milletimize, ülkemize ve elbette ki pehlivanlarımıza hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Öğretmeni Atatürk olanın ödevi memleket olur. Biz bu memleket sevdasıyla Mustafa Kemal Atatürk'ün ve aziz şehitlerimizin bize armağan ettiği bu topraklarda daha nice güreşler, nice Kırkpınarları büyük Türk milletiyle beraber hep beraber gerçekleştireceğiz ve evlatlarımızı aldığımızdan daha iyi bir şekilde de teslim edeceğiz. Hayırlı olsun, uğurlu olsun.
Edirne Valisi Ekrem Canalp, atalarımızdan miras alınan bu geleneği en iyi şekilde yaşamaya ve yaşatmaya devam edeceklerini söyledi.
Memleketimizin dört bir köşesinden bu dualı çayırı, Sultanlar şehri Edirne'yi teşrif eden çok saygıdeğer misafirlerimiz, altı yüz altmışıncı Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşleri'ne hepiniz hoş geldiniz ve şeref verdiniz. Milletleri millet yapan ortak gelecek arzuları ve istekleridir. Ama aynı zamanda milletleri millet yapan geçmişleridir, töreleridir, gelenekleridir, örfleridir ve adetleridir. Kırkpınar'ı Kırkpınar yapan nedir derseniz milletimizin en köklü geleneği olmasıdır. Evet, olimpiyatlardan sonra dünyanın da en köklü geleneği Kırkpınar'dır. Aslında biz burada bugün altı yüz altmış yıllık, altı asırlık bir geleneği beraberce yaşamak, yaşatmak ve geleceğe taşımak için bulunuyoruz.
Açılış konuşmalarının ardından pehlivanlar, hakem heyeti ve saha görevlileri Edirne Belediye Bandosu eşliğinde geçit töreni düzenledi.